Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızdaki KFCEatbox. Bugün size birimiz hepimiz modunda 5 tane Jhin oynayacak, böyle açıp ultileri tak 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 tak. Toplam kaç kurşun diyor? 4 tane kurşun var ultide değil mi? Ultide 4 tane süper atış var. Toplam 4 kere 5 20 tane kurşun atacak. Doğru mu hesapladım? Doğru hesapladım abi. Bu arada sizin de istediğiniz bu birimiz hepimiz modunda oynamamızı istediğiniz bir şey varsa hop hop hop, ben biraz geriye açayım da ha şimdi vurabilirik. Hop çok güzel. Adam olacaksınız lan. Adam. Adam. Gel buraya, bir tane de sana vurayım. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sizin de istediğiniz karakterler varsa şimdiden bu videoyu böyle küçültüp abi hemen yorumlara girip yorumlar gerçekten kontrol ediyor. Girip girip okuyorum neler istediğinizi, elimden geldiği kadarıyla o istediğiniz karakterleri çekmeye çalışıyorum. Tek yapmanız gereken yorumlara bu istediğiniz karakterleri yazmanız abi. Başka bir şey değil. Hop sen de bir W'ye. Nice nice nice. Güzel. Gelirse buraya vuracağım da gelmez. Al şunu. Tamam. Çok güzel. Ne yaptı bu? <laughs> Abi diğerini öldürecektik. Bunu öldürdük anasını satayım. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çok iyi. Şu anda çok iyi abi. Bir de hazır küçültmüşken yorumlara onu yazarken de eğer bir like atarsanız çok sevinirim. Çok benim için makbule geçer. Elimden geldiği kadar çünkü sizlerin istedikleri karakterleri çekmeye çalışıyorum. Bu ne yapar? Aklı gitti galiba bu adamın. Vur abi kuleye, vur vur vur, bize bir şey yapamazlar. Infernal Drake de var ha bu arada. Onu da almamız lazım. Vur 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 vur. Al sen şunu. Çok güzel. Onu tuttursan alırdık. Onu tuttursan alırdık abi. Dur. Bir saniye. Ye onu. Çok güzel. W ölmez ki. Iskaladık ya. Tutturmamız çok, çok zordu zaten onu. Bu E mana istiyor mu? 30 mana ister. Neyse vur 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 vur. Teleport yoktur büyük ihtimalle diğer adamın. İlk kuleyi almaya oynayacak kardeş. Başka hiçbir şey değil. Birazdan var ya tak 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 boom headshot ya. Eğer bizimkileri tutturabilirse tabii. Yani 20 kurşundan 6 tanesini tuttursak bir adam büyük ihtimalle ölür. Öyle düşünüyorum. Neyse devam. Sen şunu al. Almadı. Tamam sıkıntı yok. Base atabiliriz aslında artık ya. Yani şu an base atılabilir. Beat. Kaz alalım ebedi direkt. Ebedi mi gitsek? Ne gitsek ya? Ne gidebiliriz ki? Direkt item. Direkt cam biçen. Cam biçen, cam biçen doğru. Al abi şu itemciyi. İlk bir tane potçu al. Tamam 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 tamam. Biz botta baya baya vurduk. Taptakiler ne durumda? Flash yok galiba. Flash'ı vardı, niçin atmadı ki? Yoktu galiba. Bu kim? Ha flash yok, flash yok. Flash olsa alırdı. Ultiniz açıldı galiba. Niçin ultileri açıp tak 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 vurmazsınız ki? Oğlum ultiniz var. Alo. Neyse. Biz birazdan vuracağız. Canları azalınca ulti. Direkt abi direkt. Şunları alalım düzgün bir şekilde.
Uf. Şunu al. Lol. Öldü o. <laughs> Buna vur, buna vur. <laughs> Oğlum vur ona. <laughs> Kaçacak bir yerleri yok anasını satayım. <laughs> Yok kardeş. Dayı çok iyisin ya. Güzel güzel güzel. Güzel, baya baya iyi. Biraz da bunu beşli yapınca acaba nasıl olacak? İttir abi, ittir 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 ittir. Şuralara birazcık trap atalım. Bu traplar önemli birazdan. Çünkü bunların üzerinden geçince de o vurma şeyi biz kalkıyor. Alalım kuleyi, alalım kuleyi. Sonra toplanıp mide. Oradan infernal. Daha geç biz bu adamları keserik daha. Nice. İlk kuleyi aldık abi. Gel. Maviyi almama yardım et bana. Şu maviyi alalım. Al abi bunu, al al al. Bana o mavi lazım. Arkadaki minyon geldi anasını satayım. Geldik abi de. Geldik mi de, geldik mi de. W'yu açtık. Botumuzu içelim. Bir tane vurun, gerisi bizde. Tuttum ben onu. Ananı avradını mükemmel doşladı ya çocuk. Vur ona. Vur ona, vur vur vur. Lan vurun onu köşeden. Oğlum. Çok güzel. W'ya ben onu vururum. W'yle vururum ben kendini. Nerede gitmiştir? Hadi be. Kardeş hiçbir büyü tutmaz. Tamam. Buna buna buna. Heal'ım var. Eğer bana gelirse heal'ım vardı. Ultim yok. Dur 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 dur. Mit bit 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 bit. Gel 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 gel. Bırak onu, bırak onu, bırak. Şu, hadi be, minyon tuttu. Anasını avradını. Kardeş vururuk da işte hepimizin ulti açması lazım bu adamlara. Yoksa zor. Ben açtım ultiyi ya. Şuna vuralım. Hadi be kardeş, hiçbir birini vuramam. Asist bile alamadım hayvan. Devam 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 devam. İttirin abi, ittir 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 ittir. Bak şu adama. Dördüncü kurşunum var. Tamam. Vurmaya devam ediyorum. Görmedim onun içini. Kardeş bir tane daha geldi. Dur. Dur dur, ultisini atamasın bana. Ya kesin kendini. Kes, öldürün kendini. Kardeş sırf bana beni kesmek için bu kadar ileriye gitmesine gerek yoktu. Neyse ilk önce cam biçeni bitirelim. Ondan sonra üzerine bombardımanı bitirelim. Hatta bizim gerçi bombardımanda çok bir işimiz yok ya. Dur, ya da var ya da yok. Birazdan alırız bombardımanı. İlk önce cam biçen, arkasına bir tane ebedi. %100 kritiğe tamamlayalım. Zaten amacımız fiziksel hasarı arttırmak. Hedefin eksik canına göre vururuk. Kritiğe göre vururuk. Nice, güzel abi.
Geldim. Infernal'ı alalım. Infernal'ı alalım şimdi. Geliyorum. Daha da başka neler olabilir onu düşündüm. 5 tane Thresh düşündüm. 5 tane Galio düşündüm. Havaya kaldırsın kaldırsın kaldırsın. 5 tane Yasuo zaten çektik. 5 tane Kai'Sa'yı çektik. Ha, bu tarz şeyleri düşündüm. 5 tane Warwick de olabilir aslında. Hop 5 kişi üzerine atlasın ama öyle çok da zevkli olmaz anasını satayım Warwick ya. Ama birazdan bu ultimiz hayvanlaştırdığından gerçekten aşırı eğlenceli olacak. Gel abi gel bir de gel. Bitti toplan. Yani sadece karşımıza bu karakterin gelmesi sıkıntı oldu ya. Vurduk ha. Vurduk ha. Hayır. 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 Gelecek bu adam üzerimize gelecek. Onu tuttuk. Tuttuk abi. Çok güzel. Ona da vur, ona da vur, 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 vur. Mis. Devam et, devam, devam. Kule bana ne için vurun ki? Gel, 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 gel. Infernal, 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 infernal. Gel abi. Alalım şu infernal'ı. Gel, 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 gel. Oğlum beşiniz birden gelin. Ya ben anlamadım. Sana mı geliyorum bildiğinde? Seçimler. Ben de dedim neye gelir? Bari sen uyu aç. Sen açtığın anda herkes açsın. Tamam. Çok haklısın. Hiç bunu böyle düşünmemiştim kanka. Nice. İkinci Drake de Infernal. Go. Gel abi. Toplam bir de. Bir diğermeye devam edelim ki bu adamlar çünkü diğer lane'leri oynayacak belli. Gerek yok. Bizim amacımız topluca burada bir şeyler, bir içerik çıkarmak anasını satayım. Girerlerse içimize benim ölme şansım olabilir. Dikkatli oynamam lazım biraz. Vurun. Onlar mutlaka gelecektir. Tamam onu tuttuk. Bak şu arkaya geleni alın. Abi bunu indirin direkt. Bunu indir indir. Ben de gidiyordum anasını satayım. Neymişsin lan sen? İttir abi. Tamam. Ben W tutturunca herkes tutturabiliyor. Hadi aç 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 aç. Vur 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 vur. Vur vur. Bu adam ultiyi niye bozdu? Ya bizim adam niye ultiyi bozdu ki? Diğer adam kaçtı. Kardeş kaçtı kaçtı o. Alo. Kaçtı o adam. Easy peasy. Easy peasy. Birazdan direkt 5'i. Üstteki. Bir de gel. Ulti atacağız. Dur abi şuradan direkt Ebedi'ye gidelim. Gel Ebedi. Ebedi sen benim için önemlisin.
Nice. Şu an 379 AD'miz oldu. Daha 2 itemden 379 AD değil kardeş. Buradan artık başkası... Aslında full ebedi doldurabilirim ben bu itemi. Çünkü bombardımanlık falan gerçekten çok da bir işimiz yok. Zaten her türlü %100 kritik olacak. Şuradan zaten cooldown'cığımızı aldık. Toplamda %20 bekleme süresini aldık. İyi gidiyor. Bizim takım da kasıyor. Guinsoo kasan arkadaşımız var. Güzel. Güzel. Severim. 5-4 tane kurşunumuz var. Orada nasıl Guinsoo isteklemeye çalışacak çok merak ediyorum. Geldim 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 geldim. Bir saniye. Dur. Bu adam var. Bak bak bu adamı görmeyin ha. Kardeş. Öldüm şu an, öldüm. Tamam. O adama. Üf. Bak adam geliyor. Slowladım onu. Nice. Beraber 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 beraber. Onu kesebilecek miyim ya? Hadi hadi arkadan adam geliyor anasını satayım. Toplan abi. Toplan. Ultileri getirin. Alo. Base atıyor. Bir türlü bu şunların manasını yakalayamadık. Ben de base atsam. Herkes base atıyor. Abi. Mid'e gelin. Açalım ultileri. Gelin sadece tek istediğim sadece mid'e gelmeniz. Şunu alayım. Bir tane de botçuk alayım diyeceğim de bota da gene param yetmiyor aslında. Gel abi mid'e gel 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 gel. Infernal çıkıyor. Diğer Infernal'da alacak zaten. Karşıda aynı buydu. Draktar, Karabalta bunlar birazdan bizi gerçekten bir yerden çıktığında anda tekleyecekler. Dikkat etmemiz lazım sadece. Hayır atma base, atma base. Toplanıp açalım abi şu ultileri. Kardeş. Açma şimdi ultiyi. Buna gerek değil. Beşi birden gelsin. Beşi birden gelsin. Adamları görelim. Hop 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 hop. Failler de failler. Onu tutsak güzel olur. Can alacak o şimdi. Öldü. Nice. Gel abi bir de. Açacak şimdi ultileri. Öldü öldü. <laughs> Adamlar zavallılar, hiçbir şey yapamıyorlar. Gidiyoruz. Açın abi ultiyi. <laughs> Oğlum bu kadar kişi için ölmesin o. <laughs> Bak ultilere bak anasını satayım. Tamam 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 tamam, güzeldi bu. Tuttuk. Bak bu bana gelecek büyük ihtimalle. Kime girdi? Kardeş bir sakin ol la. Bu nasıl ölmedi ya?
<laughs> Çık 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 çık. Çık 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 çık. Infernal, infernal, infernal. Abi infernal direkleri alalım alalım. Güzel güzel. Sürekli toplanıp beşli ulti abi. Başka bir şey yok. Zaten ölüyorlar. Gel. Gel şu infernal drake'ini alalım. Direkt ha, hiçbir şekilde kaçma şansları yok. 20 tane kurşun var hayvan. Aynen süper yeri diyor. <laughs> Benim arkadaşlar da bu sevinme heyecanını ben gerçekten anlayamıyorum. Nice. 474 AD'miz oldu. Şimdi biz buradan bir ebedi daha, bir ebedi daha, full ebedi dolduracağız kardeş bu buydu. Dur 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 dur. Alalım. Güzel de hasarcığım var ha şu an. Baya güzel hasarım var. Bunlar öldü. Haydi. Yemezler.
Dördüncü vuruş felç. Felç kaldı.
Adam felç oldu da kardeş. Hiçbir kurşunu tutturmamak da gerçekten çok kötü ya. 601. Devam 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 devam. 669 adet daha. 2 3 tane itemciğim var. Rahat 1200'ü 1300'ü geçerik abi. Rahat. Rahat. He oğlum bekleyin bekleyin beni. Bekleyin. SOS var yazmış. Dur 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 arkadan gerek. Bitirmeye çalışmayın abi. Bitirmeye çalışmayın. Sadece adam kesmek. Kardeş ama geç normal vuruşlarımız hayvan gibi. Hepimize kaç adresi var? 380, 432, 432, 466, 365. Niye girdiğimiz bunlarla premade oyunlarda hep en önde ben oluyorum? Ben onu anlamıyorum ya. Bir tanesinde iyi olun be kardeş. Oğlum çık çık. Buraya gel. Toplan toplan. Şunları atın şuraya. Toplan buraya. Buraya toplan.
Aç.
Bekle. Dur abi. Aç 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 aç. <laughs> Dur. Şuna vur şuna vur şuna vur. Lan. Öldü o. <laughs> Ben vuramamışım bile. Bu ne yapar? Bu ne yaptı? Çık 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 çık. Bitirme kardeş bitirme. Baron da alabilirik, baron da alabilirik. Her ulti dolunca gireceğiz. Kim var lan arkada da? Tamam çık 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 çık. Baron da alabilirik aslında. Çık abi çık.
Çık babacım çık. Drake yokmuş. Şey yokmuş, red yokmuş. Abi o kadar ultiden bir tane bile tutturamam nedir yani ya. Baba bizim adama girecek. Bizim adam da öldü. Neyse. O sen de öldün. Öldün dayı. Dayı öldün. <laughs> Baba dönüp bir de artistlik yapıyor. Kardeş öldük, alamayacak, alamayacak, alamayacak. Çok zordur bunu alma şansımız. Alırık la aslında. Da bana çok vuruyor. Hayır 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 hayır. Ben ölmeyeyim ya. Adamın dibi. Korudu beni gerçekten. Bayağı vuruyorum ya şu an. Şu an bayağı fazlasıyla vuruyorum hatta. Bir tane de koruyucu melek mi alsam ya? Sanki beni böyle teklemesinler diye. Bir tane ben koruyucu melek alayım kardeş. Bir koruyucu melek, bir bot alayım. Zaten paramız olunca gelip diğer itemleri alırız. Go abi go go. Gel. Koruyucu melek şart abi. Bu modda özellikle şart. Çünkü çok hızlı bir şekilde level 18 olursunuz zaten. Bir level 18'e öldüğünüz zaman 75 saniye sizi yani yemin ederim mapusta yatırmış gibi. O ne be hayvan. Drake'i al önce. Belki 3. Infernal'da çıkartırık. Drake'i al kardeş. Gel. Gel. Önce bir Drake'ciyi alalım. Çok güzel. Çok güzel. Alkış. <laughs> Hiç mi haritaya bakmaz. Baba orada orada orada. <laughs> Güzeldi bu. Oha. Drake'e tecavüz. Hadi be. Gel. Gel ulti. Gel ulti. Gel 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 gel. Burada abi en soldan geçerek. Lan ben oraya atamıyorum. Siz atın. Abi. Baga girdik anasını satayım. Bu öldü. Tamam bu öldü. Şu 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 şu. Adamlar hareket edemiyor ki anasını satayım. 35 saniye bekleyip bekle. 35 saniye. Kardeş ya. Benim alanımdan çıktı adam. Ha, gerçi o da ne yapsa bir alandan çıksa diğer alandan çıkamıyor anasını satayım. Kim öldü lan orada? Tamam abi. Buna buna buna. Tek yedi zaten. Bak. Tamam. Çık. Çık. Pus buraya. Üçlü ulti açsak da olur. Gelecek geldiği gibi kuş geldiği gibi kuş gibi avlıyoruz. Oğlum şu minyonlara buff vermeseydik keşke. Neyse sıkıntı yok. Abi sizin ultiniz nerede? Ha ben geç ulti şapkasıyla falan girdim diye öyle oldu herhalde. Ultileri yok. Kaç saniye oğlum ultiniz? 20 saniye. 18 saniye. Çok var. Biz bizimkileri bekleyelim. W ölecek zaten adam.
Diğeri. Güzel vurduk ama. <laughs> Dur dur bak buradan geliyor. Ha, heal attım ya hadi. Tut şunu. O adam oradan gelirken mi öldü? Bir tanesi oradan gelirken öldü. <laughs> Çık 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 çık. Bitirme bitirme bitirme. Devam abi devam. Ultilerinden devam edecek bu şekilde. Çık. Biraz daha iyi sniper olursak güzel olur gerçi. Vuruşlarımız çok kötü çünkü ya. Şu ebedileri de bitirelim. Ya iki tane daha, üç tane daha ebedi kasabilirim. Oha anasını satayım. 1897 ne? Geberin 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 geberin. Oğlum kule bana vurmanın amacı ne ya? Daha da vurur ha. Kuleye tek atıyor anasını satayım. Dur dur. Geliyorum bir daha. Mid toplan. Mid toplan kardeş. Geliyorum bir daha. Satalım. Hop 900. Hop bina. Binada. Binada. Ay mid toplan ya. Mid toplan dedim, bizim herkes hepsi öldü anasını satayım. Bir topluca bir ulti açalım gene bu adamlara. Yürü yürüyün. Üçlü ulti. Bu kenardan gelecek ama. Bak şurada bir tane adam var. Artık hisseden ya. E hadi girdin. Hadi hadi. Çıkışın nerede olacak be kardeş? Kaçaman. Kaçaman. Yok öyle bir dünya yok. Lan adam varmış orada. Dur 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 dur. Şu Drake'i bir daha alalım. Yürü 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 yürü. Şu Drake'i bir daha alalım. Şu sonuç olarak bu üçüncü. Anan. Kardeş. Bu ufak ufak sürprizler de ben anlamadım ki. Kimin 1145 saldırı gücü var? Ha bu Guinsoo'lu build'i kastı. Doğru doğru. Ha, Guinsoo'lu bu şekilde mantıklı oluyor. İndir abi bunu. O max saldırı gücünden mantıklı oluyor aslında ama biz onsuz öyleyik.
1387.
1364 güzel kardeş da şu build'in aynısını çıkana kadar ölürüm ben. Tuttur konu. Tuttum. Vur. W at. Güzel. Aman. Öldük anasını satayım. Pardon. Geldim abi. Of, pardon pardon pardon. Bayağı kötü hapşurdum. Yani şu an çok yaşa diyenler varsa hep beraber abi. Bak şunu al direkt. Şuna ben acı çektireceğim ya.
Yok kardeş. Yok yok. Şuna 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 şuna. Go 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 go. Tamam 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 tamam. Abartma abartma abartma. Base at base at. Çık abi çık. Çık çık çık. Bitirme. Çık kardeş çık çık çık. Oğlum adamlar oyunu bitirecek ya. Milyonlar. Şu kuleye iki tane vururuk. Çık abi, baron maron çıkıyor. Baronu maronu alırık. Gerek yok şu an. Tamam, botu satabilirik artık. Bitti çünkü. Bu da bitti. Bir saniye. Gel abi sen de git. Nice. 1171 AD. Güzel. Şimdi şunu da en son bir yaparık şey. Aman Allah'ım, o zaman sen AD'yi gör. İşte onu bitiremeyecek büyük ihtimal. Baron çünkü şu an çıkıyor. Baron 3 dakika sürüyor. 3 dakikada benim 3K gold kasıp koruyucu meleği satıp şeyi almam lazım. Bu ne? Gel bakalım. Ha, koruyucu meleği satayaktım zaten şimdi. Güzel oldu. Güzel. Güzel. Başarıların devamını diliyorum. Oha. Hayvan. Kardeş bana da lazım lan farm. Para lazım para. I need money. Dur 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 dur. Bizim adamlar player çıktı anasını satayım. Kardeş bitirme bitirme bitirme. Tamam gel barona gel, barona gel. Bitirme. Geri kardeş geri. Bitirmememiz lazım ya. Şu adam akıllı vuruşları yapabilelim. Ultiyi böyle dile edelim bu adamları. Bu oyun modu çünkü gerçekten eğlence modu abi. Yani böyle gidip oyunu bitirmenize gerçekten gerek yok. Ya uf gibi bir şey yani bu da. Zevk geliyor yani gerçekten. Salın. Para kasayım. Ebedi bitireceğim. Sal sal sal. Salın abi. 2 dakika şu parayı kasayım ben. Çüş. Oğlum Q'nun sekişi de çok fazla vuruyor ha. Baba bizimkiler ava çıktı gene. Bana girse beni keser mi? Güzel. Ben öldüm galiba.
Sıçayım.
Hadi beni kurtarın. <laughs> Dur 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 dur. Hadi abi. Çok güzel be. Burada bir tane daha var. Çok güzel abi. Çok güzel.
Şuradan da W ile şu minyonları alayım. Nice. Abi alamet çıkıyor. Onun bilincinde olan bu kaça satılıyor şu an? 960'a.
Ya alamet kim? Anlatsana.
Yani şey Elder. Elder'ı da alalım. Abi toplam 1300 AD'miz var bay bay. 1300. Ki biz bunu şimdi alametle de büyük ihtimalle 1400'e yuvarlayacağız. Geldim. Bunu alalım ve over. Dakika 27'de şeyi de çıkardık.
AFK.
Ne oldu?
Sen gösterince saldırı gücünü AFK yaz.
Benden fazla olan var mıdır ya? Bir belki bizim dayı vardır gerçekten. O varsa. Geldim kardeş, geldim. Alalım şunu. Benim.
1300.
1344. Niye 1344 oldu bu? Hayda. 1350 AD ya. Yapacak bir şey yok kardeş. 1350 AD. Son vuruşu vursaydım keşke. Dur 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 dur. Güzel vuruş. Toplan abi. Kardeş sen direkt öl ya. Sen direkt öl. Bekle bekle bekle. Ben ölürüm ama. Bana gelme, bana gelme, bana gelme. Kardeş.
Ya o da.
Bana neden gelin ki? Neden yani, anlamadım. Gerçekten üzdüler beni şu an ya. Burayı da abi hızlıca atlıyoruz. Ay bu ili değiştik Max AD için. Ya 1700'e kadar çıktık şimdi. Bir daha böyle burada çıkabilirsek güzel olacak. Eğer izin verirse bizimkiler. Bekleyin. Bizimkileri bekle. Dur şurada yapayım. Kardeş yapma. Almayın da stackleyeyim ya. Niçin böyle hareketler yaparsınız ki? 3 4 bak 5 hop 6 abi. 1750 AD. Bak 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 bak. Ben ona vurdum vuracağımı. Çok da fazla vurdum. Ölmedi. Tamam geri. Atabilir aslında ultiyi de kenardan gelecekler onlar. Dur onu tuttuk. Hayda. Tamam abi. Çok güzel. Onu da vur. Açtık oraya. Nice. Bu ya. Vur artık vur. Vur da ölecek anasını satayım. Çok güzel abi. Çok güzel. Easy peasy. Lemon squeezy guys. Abi bir tane daha elder çıkıyor. Bir tane daha baron çıkıyor. Dur dur. O baron ve o elderi de alacağım yani ha. Bana inat ettim, alacağım. Elder baron. Gene. Abi şimdi bakalım kaç AD olacak onu görecek. Baronu da elderi de bir daha alacak. Dur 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 şu board'u temizleyelim hemen. Aldık onu. Nice go. Vur abi barona.
1700'e kadar yükseldik. 2013, 2053, 2060 ne lan? Dur dur dur, bunu biraz daha görmem lazım. Ya <laughs> 2060'ı gördüm abi. Ben karışmam. 2060'ı gördüm. 2060 AD Jhin abi. Kesin kendini, kesin kendini. Burayı da hızlı bir şekilde atlıyorum.
Çıkmaz oldu şey.
Kardeş yeter la. Sen de geber. Hadi be. Yes. Ben vurmadım. Ben vurdum. Sonuç olarak hepimiz gene ulti açtık, bir şekilde aldık abi. Neyse, oyunu artık kaybetmeden <laughs> bitirelim ya artık yavaş yavaş. Bayağı bir uzadı çünkü oyun. Dur, dur, dur. Gelir mi bu? Bana gelme. Çok güzel be. Güzel tek. Bırak abi o adam. Bırak bırak bırak. Gelirse arkadan zaten gidecek. Gel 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 gel. Eşek gibi buraya gelecek zaten. Gel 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 gel. Tek bir. Tamam. Şunu al. <laughs> Hop. Bye bye. Easy peasy lemon squeezy. Guys. Keşke bir daha ultiyi bekletebilsek de şöyle base'den çıkartmasak kendilerini ama. Abi hayvancıl bir Jhin oynadık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse lütfen beğeni atmayı unutmayın. Buradan bir önceki videoma, buradan da sizin için öyle diğer videoma gidebilirsiniz abi bu iki köşeden. Abone değilseniz de halen daha abone olmadıysanız mikrofon olduğu yere tıklayarak orada abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla. Bay bay.